Merhaba, ben Tuncay Tunç. Şu anda Almanya Stuttgart Üniversitesi'ndeyiz. Stuttgart Üniversitesi'nden bir sınıfı görüyorsunuz. Yaklaşık 70 kişilik bir sınıf. Sınıflarda bakın hareketli masalar kullanılmış. Çok o kadar önemli değil. Asıl size vurgulamak istediğim sınıftaki tahta. Bakın hala 16 Mart 2016 Almanlar kara tahta kullanıyorlar ve tebeşirle yazıyorlar tahtaya. Eğer hoca şu kadar büyük bir tahtayı kullanmış, doldurmuşsa kızağı kaldırarak aşağıdan yeni bir tahtayı çıkartabiliyor. Aynı şekilde hoca projeksiyon cihazıyla bir görüntü göstermek istiyorsa bu tahtayı aşağı indirerek projeksiyon perdesine projeksiyondan yansıttığı görüntüyü gösterebiliyor. Dünyanın en fazla ihracat yapan ülkelerinden birisi. Yıllık 1 trilyon 200 milyar dolarlık bir ihracatı var. Yani Türkiye'nin bir yılda yaptığı ihracatı 45 günde yapan bir ülke, üniversitesinde, büyük üniversitelerinden birisinde hala kara tahta kullanıyor. Bizdeki gibi şu kadarlık bir elektronik tahta kullanmıyor. Acaba teknolojiyi çok yanlış mı kullanıyoruz? Tahtaya da dikkat edeceğim bir hususu size göstereceğim. Bakın tahtada boydan boya referans noktaları konulmuş. Hoca çizim yaparken burada bu referans noktalarına dikkat ederek daha düzgün bir çizim yapabiliyor. 16 Mart 2016 Stuttgart Üniversitesi'nden selamlar.